Evet, Neşkom'a geldi. Annesine güzel bir kahve yaptı. Her zamanki gibi sunum harika. Neşkom teşekkürler. <laughs>
Sunum zayıf oldu biraz.
Yok, zayıf değildi, çok güzel. Gayet de güzel olmuş, mis gibi bol köpüklü kahvemiz. Torunlarım uyuyor tabii ki. Mucizemle Yamacım.
Kahve olmamış mı?
Olmuş, çok güzel olmuş.
Olmuş.
Yok yok. Tatlı yedim ya şimdi.
He.
Neşkom tatlı yapmış. Yemekler olmuş olmuş.
Yaptım ama oldu mu acaba?
Çok güzel olmuş hepsi. Bu gece Neşkom'da misafiriz. <laughs>
Geriliyorum.
Neşko biraz stres yapıyor.
Kaç günden beri tuvalet yıkamak <laughs> gelecekler diye yıkamadım.
<laughs> Annesi gelecek diye evi temiz tutmaya savaşıyor yavrum. Hiç aslında gerek yok.
Balkonları yıka.
Zaten temizsin.
Çamaşırlar serilecek anne, bir ara onları halledersin.
Gördüm, serecektim zaten.
Aa, serersin o zaman.
Evet. Aykut gidecek ya öyle dedim. Dur onları getirelim, kahvemizi içelim. Gördüm gördüm onları ben. Üstümü çıkartırken orada. Arkaya sereceğiz oraya değil mi?
Tele.
Aha, sererim ben onları.
Elektrik gelmiş.
Ne kadar?
976.
Kaç?
976.
Abo.
Klimaları çalıştırıyor mu?
1 milyar. Su ne kadar geldi?
Su geldi mi bilmiyorum.
Suda 500-600'den aşağı gelmeyin. Neşko'ya.
Geçen 700 gelmişti. Dur bakalım, çamaşır makinesiyle deniyoruz anne. Belki makineden mi acaba?
Makineden mi? Vallahi bilmiyorum Neşko da. İnşallah makinedendir. Suyu da çok geliyor Neşko'nun. Bana 300-380 gene 300'e.
700 geldi, 700.
Neşe'ye iki katına geliyor. Bu bizim eski taksitçim.
Bilmiyorum ki.
Burada oturmuştum ben 20 sene aşağıda.
Taksitçi Mustafa diyor.
Okulların yanında eski mahallem sayılır burası. Neşkom da eski mahallesinden ev aldı çok sevdiği için.
Sen böyle döndürdükçe aklıma yaptığımız kazadaki şey geliyor.
He. Ne geliyor? <laughs>
Kamerayı döndürdüm işte ya böyle küt kazayı çektim.
He, araba kazası. <laughs>
Ama bir gün böyle bir şey olacaktı.
Evet ve oldu.
Oldu.
Kazayı çektim canlı canlı. Tam video çekerken gelin almakta.
Hiç sorma anneciğim ya.
Küt arabayla çarpıştık.
Güm.
Atlattık bir kaza.
Neyse.
Daha kötüsü olabilirdi.
Aman Allah korusun. Bu gece de Neşkon'da, çünkü böcekler ilaçlanıyor evde.
Üst üste söyleyip durmayın.
Söyledim sabahki videomda.
Ay, üst üste söyleyip.
Evde böcekler var çok. Apocuğumla Aykut gitti şimdi bakalım. Ev ilaçlanacak. Bu gece buradayız.
Bir daha söyleyeceğim mi?
Aman. <laughs> Aman sabahlar olmasın.
Yatar uyurum vallahi, ister uyu ister.
<laughs> Kalmak istemiyoruz ya biz şimdi.
Uykum var. Babamla periler gibi gezirsiniz.
Biz hep evimizi isteriz ikimiz de. Bu gece biraz sabah olmaz bize. Olsun te burada balkonda çıkar otururuz.
Babam tele. He.
Ha, ben otururum balkonda, hava alırım burada. Yaparım kahvemi.
Vallahi ne yaparsan yap ben anne. Ben kesin giderim de.
Çayımı demlerim.
Çay demlersen bize uyumaz.
<laughs> Apo çaycı benim damadım. Çayı demledim mi <laughs> Apo kesinlikle uyumaz. Çayı çok sever. Benim gibi. O rüzgar geldi geçti. Bir serinletti biraz ama yağsa ya
Alacak. Hiç yağmur yazmıyor ama.
tozu bastırsın.
Babam burada inecek değil mi anne şeyde?
Onu da arayayım söyleyeyim geldiğimin eşko.
Söyleyelim.
Buradayız.
Eve gitmeyelim.
Buraya gitmez. Baban döneceğimizi biliyor ya rahat. <laughs> Dedim ona kalmayız.
Ay. Şimdi stres yaşa.
Bu o da ne diye bileyim mi? İlknur'da biraz yemek yedik mi çıkarız parka otururuz oradan eve geliriz. <laughs>
Ay hiç dur.
Hiç durmayacağız yani gideceğiz hemen evimize.
Ay. Olur, Buğulem'i parka götürebilirsiniz aslında.
Hayır hayır be aman.
Apo diyor annem gitmez parka, burada oturur diyor balkonda.
Ha, burada otururum hava alırım boş ver baksana. Şansıma bak Allah'ıma bak bak bak. Nasıl bir hava verdi. Geldim bile günlük güneşlik şuraya bak.
Evet.
Bu benim için Allah'tan işte bak serinlik verdi bana oturayım diye. Oh mis gibi. Üfül üfül kahvemi de yaptım eşkom. Havada serinledi birden serinledi bak gelir.
Yamaca bezelye koy.
He?
Yamacı.
Yer bir yamaç bezelye patates hemen.
Bak bak çıkıyor insanlar anne. Kalıyorlar bak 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 bak.
He? Ne o?
Bak. Hop apartmana dalıyorlar bak.
Kim onlar?
İşte kalıyorlar orada.
He, yıkılacak yerde.
Yaşaylar mı yoksa öyle? Aa.
Kalıyorlar. Galiba bir şeyler satıyorlar.
İçkiciler şeyler, tinerciler.
Küçücük kızanlar giriyor orada.
O tehlikeli.
Anne.
He.
5 dakika duruyor çıkıyor.
Ya.
Ceplerine bir şey atıp da.
Hadi be.
Tabii. Kaç defa gördüm.
Polisi arasalar ya.
Satıyorlar bir şeyler.
Yapma ya.
Vallahi satıyorlar.
Aman kız hanım dikkat et bu ulene.
Anne
Buradan
Buğulem'le ne işim var?
ekmek almaya da gitse.
Ben buradayım ekmek almaya geldim.
He, Allah korusun ya Rabbim Allah. Polislere söylesene gelsin.
Kaç defa geldi polisler buraya.
He.
Hiçbir şey yapmıyorlar.
Hadi be. Kapasınlar oralarını.
Siviller geliyor, gidiyor.
He.
İçine bile giremediler.
Hadi be. Doğru. Yapamazlar.
Yürüyemiyorlar.
Ha bak bunlar mı?
Daha çok kalan var yani sadece onlar değil.
Oo, tiplere bak. Abo.
Evet.
Korkunç tipler bunlar Neşko.
Anne çekme.
Nereden bilecek onlar çektiğimi? Abo. Abo sakın sakın kız hanım salma. Anam anam anam. Bunlar çok şey Neşko ya.
Diyorum ya sana anneciğim.
Çok tehlikeli tipler bunlar.
Sadece bunlar değil ki çok kalan var.
Oh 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 oh. Abo tam şey yuvası olmuş.
Evet.
Yazık. Üzüldüm şimdi.
Yıksalar. Hani yıkık kalsın bari.
Burada yaşaylar.
Evet.
Allah'ım ya Rabbi. Ne güzeldi askeriyeyken burası. Kapıda nöbet tutardı askerler. Rahatla durdu Neşkom'da. Şimdi olmuş şey gibi. Yıkılana kadar burası bile.
Bak, evden bir şey alıp geldim. Yaşıyorlar burada.
Anam anam anam. Her yeri bokladılar şimdi.
Ya anneciğim yıksalar zaten 3-2 bina var. Yıkık kalsa düzleseler.
Valla bu ekmek almaya da gönderme. Apo alsın gelirken ekmek kızan.
Bugün alıyor da.
Almasın almasın. Te buradan kızanın kolunu tutsa çekse sen aman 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 sakın sakın yollama bu lemi kızanı, hem gözünün önünden ayırma.
Şey, o görüşme var ya.
Onlar sapık mıdır sıpık mıdır ne olduğu belli, tipsizlerine bak, tipine bak onlar. Allah korusun yarabbim. Bekçisi var, şeyi var. Nasıl gelip bunları buradan def etmeyler?
Anne kaç defa şikayet ettiler.
He.
Sivil polisler geliyor.
He, bir şey yapmadan gidiyor.
Yapamıyorlar.
Yapamazlar. Bizim orada da görmeyin mi? Kokoreççiyi şikayet ettiler. Bir gece bağırındı. Tüh.
Geldi mi kokoreççi?
He?
Kokoreççi gel.
Ertesi daha hemen. Ne oldu? Şikayet ettiler. Ana avrat küfretti, kim şikayet etti diye bağırındı. Bir daha hep orada.
Gel.
Duman içinde duruyoruz. Evlerin içi duman. Leş. Ne pişiriyor artık belli değil. O kokoreçten ne olduğu belli. Yok be. Hiç güvenlik müvenlik hikaye yani. Kendi canını kendin koruyacaksın. Kimsenin bir şey yaptığı yok. Allah'a emanet. Her yer.
Ay kahve tatlı geldi.
Güzel. Tabi tipsizler kalıyor burada.
Bir de gencecik 14-15 yaşında kızanlar giriyor.
Hadi be.
İşte onu diyorum ya sana.
İyi milli.
Geçen gün bak böyle bir bunlardan bir tanesi miydi bilmiyorum.
He.
Telefonla aradı çocuk onu, genç kıza.
Hı.
O onu karşıladı girdiler.
Nasıl, normal mi gelen?
Abi normal Nike giymiş kızın altına normal.
Zengin çocuklarını ilaç hap veriyor.
Eh, bir şeyler veriyorlar.
Te o zaman polisi aramak lazım.
Bir şeyler satıyorlar belli yani.
Çekeceksin onları videoya.
Kızlar giriyor.
Tehlikeli. Arka sokaklar. Buralarda gene yoktu öyle hiçbir şey.
Hiç öyle bir şey yok.
Buraları çok bile hiç hep yerlisi aslında. En güvenilir sokak burası mahalle olarak ama şu binalar yıkılmaya başlayınca böyle olmuş.
Evet.
Buraya gelmişler. Burada askeriye vardı, lojmanlar vardı. Burada da asker.
Tapuyu alamıyorlarmış tapuyu.
Askerler burada kapıdaydı. Ne güzel beklerdiler.
3 tane müteahhit almış.
He.
O üç müteahhit ilk önce buranın tapusunu alacaklarmış. Tapuyu alamıyorlarmış. Devlet satıyor ya. Bir şeyler karışıkmış yani.
Ondan.
İhaleyi almışlar.
Baban arayı, ben videoyu kapatayım.
Hadi kapat bakalım.
Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum.
Tam babam arıyor.
Eşim arıyor ve kapatıyorum.